Herkese selam arkadaşlar. Ben Vecch. Bugün gelmiş geçmiş en çılgın, en renkli ve bir o kadar da derin anlam taşıyan animasyon dizilerinden birine dalıyoruz. Adventure Time. Hani çocukken izleyip kahkahalar attığınız, sonra büyüyünce tekrar izlediğinizde "Vay be, bu dizi ne kadar derinmiş" dediğimiz o efsane seri. Finn ve Jake'in maceraları, karakterlerin duygusal yolculukları, absürt mizahı, düşündürücü mesajlarıyla bu dizi neden bir kültürel fenomen oldu? Bugün hepsini en ince detaylarına kadar konuşacağız. Ama önce videoya başlamadan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Peki önce şu soruyu soralım. Adventure Time neden bu kadar özel? Cevap basit gibi görünebilir ama değil. Bu dizi sadece çocuklara hitap eden bir çizgi film değil çünkü. İçinde büyüme hikayeleri, dostluk, kayıp, sevgi ve hatta varoluşsal sorular var. Her şey Finn ve Jake'le başlıyor, değil mi? Finn, dizinin başında on yaşında, mavi tişörtlü, beyaz şapkalı, kılıcıyla ortalığı kasıp kavuran bir çocuk kahraman. Cesur, meraklı, biraz saf ama inanılmaz idealist. Onun hikayesi sadece canavarla dövüşmek değil, büyümek, hata yapmak ve hayatın karmaşıklıklarını öğrenmek üzerine. Mesela ilk sezonlarda Finn'in tek derdi macera peşinde koşmakken, ilerleyen sezonlarda ergenlik sancıları, aşk acıları ve zorlu ahlaki seçimlerle karşılaşıyor. Finn'in Ateş Prensesi ile olan bölümünü hatırlayın. Finn, Ateş Prensesi ile ilişkisinde yanlış bir hamle yapıyor ve sonuçları ağır oluyor, değil mi? Bu onun duygusal olgunlaşmasını gösteriyor. İzlerken siz de onunla birlikte üzülüyor, öğreniyorsunuz. Finn'in bu yolculuğu dizinin sadece eğlenceli değil, aynı zamanda insani olduğunu kanıtlıyor. Peki ya Jake? O Finn'in en yakın dostu, üvey kardeşi ve tam bir efsane. Esnek, şekil değiştiren bir sihirli köpek olarak her macerada Finn'in yanında. Ama Jake sadece komik bir yan karakter değil. Bazen öyle felsefi laflar ediyor ki hayatın anlamını sorguluyorsunuz. Bazen de absürt esprileriyle sizi yerlere yatırıyor. Mesela Sandviç Zamanı adlı bir bölüm var. Bu bölümde Jake'in mükemmel bir sandviçi kurtarma çabası bölümü komik yapıyor. Ama aynı zamanda onun sabrını ve yaratıcılığını gösteriyor. Jake'in rahat tavırları diziye hafiflik katarken ilerleyen sezonlarda baba olduğunda, ki <laughs> evet Jake'in yavruları var, sorumluluklarını sorgulaması derinlik katıyor. Ve devamında dizi yavaş yavaş derinleşiyor. İleride Jake'in ailesinin geçmişini öğreniyoruz. Bu onun ne kadar karmaşık bir karakter olduğunu ortaya koyuyor. Finn'in idealizmiyle Jake'in rahatlığı dizinin ruhunu oluşturuyor ve bu ikili her macerada bizi peşlerinden sürüklüyor. Şimdi biraz da diğer karakterlere bakalım çünkü Adventure Time'ın gücü sadece Finn ve Jake'ten gelmiyor. Mesela Prenses Chiclet ve Marceline dizinin en karmaşık ve hayranların en sevdiği karakterlerinden. Chiclet, Şeker Krallığı'nın zeki ve bilim aşığı lideri. İlk bakışta mükemmel bir prenses gibi görünüyor. Hatta Finn ona aşık ama aslında o kadar basit değil.
Bazen fazla mantıklı, hatta soğukkanlı olabiliyor. Bu da onu insanlaştırıyor. Mesela bir bölümde Ateş Prensesi ile olan çatışmasında Ciklet'in stratejik ama duygusuz kararları sorgulanıyor. Bu onun liderlik tarzını ve hatalarını gözler önüne seriyor. Marceline'e gelirsek o bir vampir kraliçesi. Asi, özgür ruhu ve şarkılarıyla iç dünyasını açığa vuran bir karakter. Onun geçmişi ise nükleer savaş sonrası yalnızlığı ve Simon, yani Buz Kralı ile bağlantısı. Bu diziye karanlık bir katman ekliyor. İlerleyen bölümlerde Marceline ve Buz Kralı'nın hikayesi anlatılıyor ve öyle dokunaklı ki izlerken gözleriniz bile dolabiliyor. Marceline'in şarkısı var, Remember You. Sadece bir melodi değil, kayıp, sevgi ve unutulma korkusu üzerine bir ağıt. Ciklet ve Marceline'in ilişkisi dizinin en güzel dinamiklerinden biri. Basit bir arkadaş mı, düşman mı durumu değil. Geçmişten gelen karmaşıklıklar, güven sorunları ve sonunda affetme temalarıyla dolu, gerçek hayatı yansıtabilecek dopdolu bir hikaye. Efsane bölümlerden olan Eksik Olan Neydi bölümünü düşün. Marceline, Ciklet ve Finn bir kapı açmaya çalışıyor. Ama asıl mesele duygusal bağlar. O bölümde Marceline'in bir şarkısı var hatta. İlişkilerin iniş çıkışlarını öyle güzel anlatıyor ki hem gülümsüyorsunuz hem de duygulanıyorsunuz. Haşereler bölümünde ise ikilinin geçmişte yaşadıkları kırgınlıkları konuşmaları, dostluklarını yeniden inşa etmeleri inanılmaz etkileyici.
I'm crazy tired, Marceline. I think I have been for a long time. <sighs> But those varmints are still out there, waiting.
Eh, worry about it tomorrow. I'll keep a lookout tonight. I will watch the heck out of this pumpkin patch. Come on.
Okay. Maybe for a bit. Don't let me sleep too long.
Bu ilişki diziyi sadece çocuklara yönelik bir macera olmaktan çıkarıp yetişkinler için de derin bir hikaye haline getiriyor. Neyse, hadi şimdi o diyarın evrenine geçelim. Çünkü burası Adventure Time'ın kalbi aslında. Bu dünya sadece renkli ve fantastik değil. Altında Mantar Savaşı denen büyük bir savaşın kalıntıları, politikaları ve gizemleri yatıyor. Evrenin her köşesi detaylarla dolu. Krallıklar, yaratıklar, tarih ve savaş sonrası bir dünya. Buz Kralı'nı düşünün mesela. İlk bakışta deli bir kötü adam. Prensesleri kaçırıyor, saçma sapan planlar yapıyor. Ama Simon ve Mercy bölümünde onun aslında Simon Petrikov olduğunu, sevdiği kişiyi korumak için lanetlenmiş bir adam olduğunu öğreniyoruz. Yalnızlığı ve trajedisi diziyi düşündürücü kılıyor.
Karın ve buzun gücünü çağırıyorum. Buz rüzgarları ey!
Ateş Prensesi ise öfke ve tutkunun sembolü. Finn'le ilişkisi duygusal dengesizlikleri ve büyümeyi anlatıyor. Finn'in onunla olan ilişkisi aşkın karmaşıklığını gösteriyor. E, tabii bir de uzay prensesi var. Tam bir sosyal medya eleştirisi gibi. Abartılı tavırları ve dramalarıyla hem komik hem de düşündürücü. E, bir de tabii BMO'yu da unutmayalım. O küçük robotun masumiyeti ve hayal gücü diziye sevimli ama derin bir dokunuş katıyor. Dizinin mizahı Adventure Time'ı efsane yapan en büyük unsurlardan biri. Basit çocuk şakalarıyla sınırlı değil.
Pop kültür göndermeleri, felsefi espriler ve hatta politik eleştiriler var. Mesela bir başka bölümde Finn ve Jake hırsızlarla dolu bir şehre giriyor. Finn'in masumiyetini korkusu, ahlak ve arkadaşlık üzerine bir ders veriyor. The Lich bölümünde ise karanlık bir düşmanla yüzleşiyorlar ama mizah asla eksik olmuyor. Dizinin bu çeşitliliği, yani bir bölümün absürt komedi, diğerinin dramatik hikaye, bir başkası melankolik falan. Hani bunlar her izleyişte taze hissettiriyor işte. Mesela başka bir olay Kart Savaşları bölümü. Finn ve Jake'in bir kart oyununda kapışmasıyla başlıyor ama rekabetin dostluğu nasıl etkilediğini gösteriyor. Ki bu arada o bölümdeki domuzcuk muhabbeti hala aklımda. Ya o kadar komik ki. Ama sonra Finn'in babasıyla karşılaşması, hayal kırıklığı ve aile bağları üzerine olan bölümler aklınıza geliyor. Ve bunlar öyle derin ki izlerken boğazınız bile düğümlenebiliyor. Karakter gelişimleri dizinin en güçlü yanlarından biri. Finn çocukluktan ergenliğe geçerken sesi değişiyor, ilişkileri karmaşıklaşıyor. Jake ilerleyen bölümlerde ailesinin geçmişini öğreniyor ve baba olduğunda sorumluluklarını sorguluyor. Ciklet ve Marceline'in ilişkisi sezonlar ilerledikçe derinleşiyor. Sky Witch bölümünde Marceline'in Ciklet'e yardım etmesi aralarındaki güvenin yeniden inşa edildiğini gösteriyor. Veya Bimo'nun masumiyeti Be More bölümünde kendi kökenlerini keşfetmesiyle başka bir boyuta taşınıyor. Her karakterin bir evrimi var. Bu da diziyi tekrar izlenebilir kılıyor. Her seferinde yeni bir detay, gizli bir gönderme yakalıyorsunuz. Peki ya O Diyar'ın mitolojisi? Mantar Savaşı'nın kalıntıları evrenin her yerinde. Mesela bu bölüm, bu karakterler aklınızdadır. Ve bu olanlar aslında savaş sonrası teknoloji kalıntılarını ortaya çıkarıyor. İleride ise Buz Kralı'nın tacının kökenlerini anlatıyor ve evrenin tarihine derinlik katıyor. İşte bu mitoloji fan teorilerini de ateşliyor. Hayranlar acaba o diyarı tamamen hayali bir dünya mı ya da Buz Kralı kurtulabilir mi gibi basit sorularla teoriler üretiyor. Aslında demek istediğim, Adventure Time'ı sadece izlenen bir dizi olmaktan çıkarıyor bu olaylar. Mimler, fan teorileri, cosplayler her yerde. Ve üzerinden bu kadar zaman geçmesine rağmen insanlar hala dizinin gizemlerini tartışıyor. Teoriler üretiyor. Dizinin mesajları Adventure Time'ı sadece eğlenceli değil, aynı zamanda anlamlı kılıyor. Büyüme, dostluk, kayıp, sevgi ve empati üzerine düşündürüyor. Finn ve arkadaşları hata yapıyor, başarısız oluyor ama öğreniyor. Bu mesajlar çocuklar için eğlenceli, yetişkinler içinse düşündürücü. Adventure Time'ın bölümleri her biri kendi başına bir dünya. Bu geçişler izleyici asla sık. Her izlediğinizde yeni bir detay fark ediyorsunuz. Bir arka plan karakteri, gizli bir gönderme ya da felsefi bir alt metin. Mesela Finn'in alternatif bir evrende aile kurması hem komik hem de geçicilik üzerine düşündürücü, değil mi? İşte bu detaylar diziyi her yaştan izleyici için bir hazine yapıyor. Özetle Adventure Time neden efsane? Çünkü renkli bir evren sunuyor. Karakterleri çok boyutlu ve gelişime açık. Mizahı hem absürt hem derin. Müzikleri ve görselleriyle unutulmaz. Farklı türleri harmanlıyor. Her bölümü taze tutuyor. Fanlarıyla birlikte bir topluluk yaratıyor. Hayatın karmaşıklarını eğlenceli bir şekilde anlatıyor.
Yani eğer diziyi yeniden izlerseniz her bölümde hem kahkaha atacak hem de yepyeni bir şey öğreneceksiniz. Ve işte bu yüzden tekrar söylüyorum. Adventure Time sadece bir çizgi film değil. Dostluk, büyüme ve hayal gücü üzerine bir destan. Hala konuşuluyor, hala seviliyor ve kesinlikle bir efsane. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Benim aklıma gelenler kısaca bunlardı. Eğer eksik, yanlış veya kendi fikirleriniz varsa bunları yorumlarda belirtmeyi ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Come along with me to a town beside the sea. We can wander through the forest and do so as we please.